Biraz zor oldu gelmem. Hoş geldin Ege. Aynen, ilk sen geldin. Zaten bence herkes uyumuştur ya. Saat 12'ye geliyor. 11.30 olmuş. Maga, sen yaşıyor musun ya? Yıllar oldu. En son yeni yıldan önce görüştük herhalde. Hakikaten bir yıl olmuş Maga. Saçım başım dağıldı çocuk uyutacağım derken ya. Selam Eylül, hoş geldin. Doğum günün nasıl geçti? Kutladın mı Maga? İyi, sen nasılsın? Biz iki çocukla işte hala uğraşıyoruz. Bebekleri uyuttum öyle. Ben de birazdan yatacağım. Elisa'nın ilacı var 12'de, onu bekliyorum. Yayın açayım dedim. Neye çok gülüyorsun Ümit? İyiyim, oturuyorum Eylül, sen ne yapıyorsun? İyi bari. Sevindim. Geçmiş doğum günün kutlu olsun.
<laughs> İyi bakalım. Uykun varsa uyu Eylül'cüm. Yarın okul var. Rica ederim. Ben de yorgunum. Kızları uyutmak için bayağı 9.30'dan beri uğraşıyoruz ve daha yeni uyudular. Dışarı falan çıkardık uyurlar belki diye. Hava çok soğuk diye sonra geri geldik. Evde zar zor uyuttum ikisini de. Selam Yunus. Ben benzetmiyorum kendimi ona. Galatasaraylıyım. Tüm kolumu yaktım şu halde hala. Ne güzel Zeynepciğim. Göçmen değilim ya. Göçmen sayılmam. Çok çok eskiden Ermenistan'dan göçmüşler ama bizim sülalede yok. Teşekkür ederim Zeynep. Bay bay. Eylül senin bayağı, hayatını bayağı yorucu zaten. Efendim Burak. İyiyim kız, sen ne örüyorsun? Ne diyeceğim Burak? Aynen Eylül. Ha ha ha, çok komiksin Burak. Teşekkürler Taner, hoş geldin. Selam. <laughs> Yap bakalım. Hep birlikte gülelim Burak'a.
Hangi yemeği severmiş? Araba yemek mi yiyormuş? O nasıl oluyor Eylül? Teşekkürler Mehmet Akif. <laughs> Ama o yemek değil. Nasıl yemek yemeyi sever derseydin belki olurdu ama. Ben evliyim. Boş yaşamlar. Neden yayını kapatayım Elif? Boş ver Maga. İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın ayarsız? Ben bunların hiçbirini bilmiyorum Burak. Nedenini de söyle. E senin baban vefat edeli ne kadar oldu ki Eylül? O zaman bu iş babandan önce de varmış. Yani rica ederiz. Bilmiyorum ki, hiç askere gitmedim. Burak ya. Selam Zeynoş, hoş geldin. Ama baban vefat edeli 7 ay bile olmadı ki daha. Hayırlı Ramazanlar, teşekkürler. Efendim İvi. E o zaman nasıl 7 aylık bir çocuk var ortada Eylül? Seni hatırlayamadım. İsmin değiştiyse hatırlamıyorum o yüzden.
Ya babandan ya da yani bilmiyorum Eylül, bilemedim. Bana bu bir yerden tanıdık geliyor ama çıkaramadım iyi. Yok. İyiyim deli, sen nasılsın? Boş yapma. Hangi Zeynep? İyiyim Cansu, sen nasılsın? Uykum geldi ya. Ne oldu? Neden kötüsün? Ankaralıyım. İsmim Elif. Hakan gelmiyor zaten uzun zamandır yayınlara. Söyle Eylül. Bilmiyorum valla. Yani ne diyeyim ki? Sizin hikaye de yılan hikayesi gibi zaten. Nasıl kaybolmuşlar? Yani kaçırıldılar mı? Sana kim söyledi Eylül bunu? Teşekkür ederim ayarsız. Onlar yaptıklarından utanmıyor da sen niye anlatırken utanıyorsun Eylül? Boş ver zaten.
Gözlerim kanlandı uykusuzluktan. Dün de bayağı geç yattım. Sahurdan sonra uyudum. Sahura kadar hiç uyumadım. Bayağı uykum geldi. Daha hepsini anlatmadı yani Maga, onu demek istiyor. Olaylar o kadar karışık ki. Gerçekten yılan hikayesi gibi. Nereye gitmişler yani? Kendileri mi bir yere kaçmış? Kaç yaşındaki bu kızlar ya? Sonuçta onlar senin ailen Eylül'cüm. Çok da bir şey demek istemiyorum. Boş ver. Herkes hak ettiğini yaşasın. Sen hangi Zeynep'tin ya? Tam olarak hatırlayamadım seni. Teşekkür ederim. Efendim Neslihan. Yayından sonra bakacağım o dediğin habere. Cansu, merak ettim olayı. Selam Erkan, hoş geldin. Ha tamam, hatırladım. Göz makyajım şaka değil. Kötü mü olmuş? Aynen Eylül, boş ver. İyiyim Abdurrahman, sen nasılsın?
Uykum gelince iyice saçlarımla oynamaya başladım. Hayırlı geceler Famil. İyiyim, sen nasılsın? Ankara'da oturuyorum. Evliyim, iki çocuğum var. 28 yaşındayım. İyi yapmışsın Eylül'cüm. Allah iyilik versin. Oradan da engelle Eylül. Aleykümselam. Benden de İstanbul'a selamlar. Hayırlı geceler Abdurrahman. Merhaba Adem. Yo, işte değil. Uyuyor o da ya. Uykusu geldi, o da yattı. Çocuklarla uyuyor. Merhaba Feda, hoş geldin. Uykum geldi, o yüzden durgunum biraz. Efendim Eylül. Ankara'da oturuyoruz. Keçiören'de. Saat 12'de Elisa'nın ilacı var. Onu bekliyorum Eylül. 12'de kapatacağım. İlacı verip yatıp uyuyacağım. Çok uykum geldi. Gözlerim kapanıyor artık. Ne kazası? Geçmiş olsun. Var mı bir şeyin Maga? Uyuyacağım da çocuğu bekliyorum işte. Şimdi uyursam alarma kalkamıyorum o yüzden. Sağ ol Acar. Yakın buraya. Ben de FTZ'ye yakınım ama çok değil. Bir yaşında. İkiz bebeklerim var bir yaşında.
Olur Eylül. Yani biz evde durur muyuz bayramda bilmiyorum ama aile ziyaretine falan gidebiliriz. Ama ayarlarız bir gün. Allah korumuş. Teşekkürler Mehmet. Hoş geldin. Amin. Teşekkür ederim Famil. İso, uyumadın mı sen daha? Arabayla mıydın, motorla mıydın? Sen Maga. Gerçi senin motorun var mıydı ya? Allah bağışlasın Famil. İso, uyumadın mı?
Hayır.
Ay yatacağım demiştin. Hmm. Hı? Yayındayım ben de. Hı? Teşekkür ederim ayarsız. Toyota Prado. Nasıl bir şey? Araba o?
Pro dedi.
Prado.
Öyle bir araba yok.
Öyle yazmış. Toyota.
Price'tir o.
Ha?
Price diye bir araba var ama Dolu tarzı.
Bilmiyorum.
Pro'da diye bir araba yok. Toyota'nın.
Çok yaşa Eylül hakikaten. <laughs> Hapşırdığını da buraya mı yazdın? Ay nasıl uykum geldi. Sonunda uyudular ya valla. Bugün niye böyle geç uyudular?
La mı?
Hı?
La mı?
La mı?
Ne bileyim, la mı dedim ben?
La demedim ben. Niye mi la diyeyim?
Evet, Elif, ben yatıyorum.
Eylül senin yaşın tutmuyor ki daha.
Ne ya? Ehliyeti mi?
Yayın açmaya. Burada yokmuş, biz bilmiyoruz. Ben bilmiyorum yani. Ben zaten çok arabadan anlamıyorum da İso da bilmediğine göre.
Yok yok, öyle bir arabası yok Toyota'nın. Price var. Doblo tarzı. O da yeni çıktı zaten.
Baksana bir. Merak ettim.
Tam ismini söyle.
Amin, teşekkür ederim ayarsız. <laughs> Anladım Eylülcüğüm. Range Rover'a benziyormuş. Prado.
Hmm.
Bakayım. Teşekkür ederiz Mehmet. Yine bekleriz.
Türkiye'de bu arabadan yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Güzelmiş ama. Kaza yapıyormuş Maga bunun az kalsın.
Araba mı var?
Hmm. <laughs> Ne oldu? Gördüm, güzel araba. Hayırlı akşamlar Halis, hoş geldin. Bana bildirim gelmedi Eylül ya da çocuklarla uğraşıyormuşumdur.
Aa, Türkiye'de varmış o araba. Ama şey,
Var mı?
üst model yok.
2015'miş zaten.
Bakayım. Varmış.
Varmış Türkiye'de. Bir şey göstereceğim sana. Bir gelsene. Baksana bir. Yayına gelip. Selam Cansu, hoş geldin. Görüşürüz Eylül'cüğüm. İyi geceler. Bay bay. Ben de yatacağım zaten. 10 dakikaya. İkisi de kız çocukların. 1 yaşındalar. Gözükmüyor mu sende chat? Çok uykum geldi. Şey yaz. İsim olarak bak. Bana gösterme.
Bakayım mı?
Hmm. Hmm. Baksana bir yayına chat'e sen bir iki dakika.
Kız. İkisi de kız.
Ne yiyeceğiz burada?
<laughs> Sen kalkacaksın mı bilmiyorum.
Sen kalkar mısın ben kalkmasam?
Hmm.
Kalkmazsın büyük ihtimal. Sonra beni suçlarsın, sen kalkmadın niye kalkmadın dersin.
Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Şu şeyleri dolaba koysana, küçük tabağa koyup bozulur yoksa.
Ne yok?
Hı?
Ne yok?
Artanları bugün akşamda.
İyi akşamlar.
Az az arttı ya şeyler. Dolaba kaldır onları. Ben de yatacağım şimdi zaten İso. Bu saatte herkes uyumuş zaten herhalde. İyi geceler Maga. Ben de kaçıyorum zaten, uyuyacağım. Herkese iyi geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.